Herkese merhabalar, ben Oyun Kontrol ve bugünkü menümüzde Gray Zone Warfare var. Madfinger Games tarafından geliştirilen oyunumuz gerçekçi F P S oyunu olarak karşımıza çıkıyor. Şu an Steam'de erken erişimde olan oyun, oyunculara daha iyi bir oyun deneyimi sunmak için oyun içerisinde buglar ve optimizasyon sorunu olabilir demiş. Ancak daha büyük bir sorunumuz var. Gray Zone açık dünya F P S oyunu ve P V P ile P V E içeriyor. Oyun çıkış yaparken zaten gerçekçi F P S olduğunu belirtmişti. Bunu görselleri ve oynanış tarzı yanı sıra aşırı gerçekçilik içeren mekanikleri ve animasyonları sayesinde de bizlere gösteriyor. Oyunda helikopter ile belli bir bölgeye iniş yaparak verilen görevleri yerine getirmeniz gerekiyor. Ancak dikkat edin, bu geniş haritada yalnız değilsiniz. Diğer oyuncular da görevlerini yaparken sizinle karşılaşırsa onları durduracak hiçbir şey yok çünkü etkisiz hale getirilen oyuncunun itemleri dızlanabiliyor. Bu heyecan verici oyunda mermiler duvardan geçebiliyor, silahınız tutukluluk yapabiliyor, kanamanız olduğunda oyuncu birden ölebiliyor ve ayağınız ateş edilirse iyileştirmezseniz yavaş yürüyorsunuz. Silahınız ateş edilirse kırılıyor ve... Bir dakika, sanki bu oyun çok tanıdık geliyor değil mi? Aynen öyle. Oyun Tarkov'un aynısı, hatta birebir aynı mekanikleri içeriyor. Oyuna girmeden önce silahınızı yapılandırıyorsunuz. Oyunda hayatta kalıp kaçış bölgesine gitmeniz gerekiyor ve benzeri birçok şey. Peki neden böyle bir oyun çıktı? Arkadaşlar, Tarkov çıkış yaptığında çok heyecan vericiydi. P U B G'nin getirdiği başarıya farklı bir oynanış ekleyip insanların beğenisini yakalamayı hedefleyen oyun maalesef yüksek fiyat ve dengesiz oynanış sebebiyle birçok oyuncuyu kaçırdı. Madfinger Games de bu açığı kullanarak daha ucuz bir oyun yaptı ve oyun içerisindeki P V E görevleri ücretsiz olarak sunuyor. Şu an P U B G'nin ilk çıktığı zamanlardaki gibi optimizasyon sorunları var ama gel gelelim oyunu test ettiğimizde inanın bana canınız sıkılıyor. Silahı tamir et, askeri zırh giydir, silah için mermi ayarla, dürbün seç derken inanın bana neredeyse bir saat harcıyorsunuz. Hadi biraz eliniz alışınca belki bu şeyler eğlenceli ve kısa olabilir diyeceksiniz ama oyunda adam bulup vurmak için bile iki saat yürüyorsunuz. Bakın belki sorun bendedir diyerek gidip diğer yayıncıları izledim. Adam oyuna girdi, oyunu anlattı, anlattı, etrafı dolaştı. Bir tane player'a gelene kadar oyun bitti. Bunun olması normal çünkü harita çok geniş. Ama zaten P U B G'de de Miramar gibi birçok büyük harita oyuncular tarafından sevilmiyor. E bu oyunda nasıl bir keyif alınacak? Efendim, uzun lafın kısası yine belirtiyorum. Bir oyunu hemen satın almadan önce oynanır mı diye düşünün. Grafiklerine aldanıp cumburlop atlarsak eğer Tarkov gibi elimizde patlayabilir. Ama yine de sessiz operasyon yapmayı seviyorum diyorsanız P V E modu gerçekten oynamaya değer efendim. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Abone olup yorum yaparak birçok kişinin oyunları hemen almadan önce bir fikir sahibi olmasına yardımcı olabilirsiniz diyorum. Hoşçakalın.
Roger, Raven is in the air and heading to base camp. This is Raven, arriving shortly near your position.
Raven wheels down and ready to load. Ready up, we're taking off. Approaching the L Z. Three zero seconds. Move out!
Hey! ไก่แม่บักห่ามึง มึงเข้าไปบาสี่แม่มึง ออกไป